Türkiye'nin en sevilen online marketi Migros Hemen sunar.
Evet hocam, Beşiktaş dedik.
Evet.
Şöyle bir aldım önüme puan tablosunu. yirmi hafta oynamış Beşiktaş hocam.
Hı hı.
Öndeki rakipleri yirmi bir hafta oynamış. Aradaki puan farkı yirmi beş.
yirmi beş.
Geçen sene otuz bilmem kaç puan farkla bitirdi.
Hı hı.
Transferler oldu, yeni başkanlar değişti derken aradaki puan farkı yirminci haftada, yirmi birinci haftada liderler arası yirmi beş.
Evet.
Beşiktaş'ın hiç yaşadığı şeyler değildi bunlar hocam. üç yıldır yaşadığı tek şey haline geldi.
Evet.
Seçimler değişen başkanlar. Serdal Bey geldi, şimdi Serdal Adalı geldi.
Hı hı.
Atletik Bilbao maçı.
Hı hı.
Bakın futbolda tek maçta birçok şey olabiliyor.
Hı hı.
Lütfen devamlılık ve sürdürülebilirlik diye bir kavram birçok e, meslekte gerekli oldu. Futbolda çok da gerekli.
Hı hı.
Tek maçta bir sürü şeyler yaşanabiliyor. Büyük sürprizler. Zaten esprisi orada bütün futbolun. Ama bir şeyi oluşturmak, bir şeyi sürdürmek, bir şeyi yap, şey yapmak, oluşturmak çok kolay işler değil futbolda.
Doğru.
O yüzden hocaya şu anda Solskjaer'e bir şey demiyoruz belki. Ama bu kadroyla neler yapabilecek? Çok mu daha geriye gidecek? Hocam bakın şöyle söyleyeyim. yedinci sırada Beşiktaş takımı.
Hı hı.
Yatırım, mali yatırım olarak düşünün.
Hı hı.
Samsunspor kırk puanda sekiz puan önünde Beşiktaş'ın. Ya Samsunspor acayip bir para gücüyle mi kurdu bu takımı?
Yok hocam, transferi yasaktı zaten yani.
Yasaktı ya.
Evet.
Ya bu açıklanmaya değer, açıklanmaya muhtaç konular.
Evet.
Ciddi bir para harcanmıştır.
Hı hı.
Ve hala geçen senenin daha gerisindedir Beşiktaş takımı.
Evet.
Bu nasıl olacaktır? Ve haftaya Sivas deplasmanı çok da zor bir deplasmana gidiyor.
Evet.
Nasıl ayağa kalkacak? Nasıl olacak hocam?
Söyleyeyim.
Lütfen.
Sırayla gideceğim ama.
Lütfen.
Siz dediniz ki çok da para harcandı. Yani Samsunspor'dan sekiz puan fark yedi.
Ya örneği sekiz, evet.
Yani önce o parayı harcayan ortaya çıkacak, anlatacak.
Hı hı.
Kim harcadıysa.
Nasıl harcandı? Evet.
Evet. Yok ortalıkta.
Yok, ortada yok. Orada, ortada yok.
Ve çok sayıda itham var. Yok. Ee, eğer böyleyse birilerinin yani bu savcılığa falan gitmesi lazım yani.
Yok, yok ortada kimse.
Bunu, bu, bu, bunu yapmıyorlar.
İbra olacak mı olmayacak mı onları bilmiyoruz. Yok mu?
Hocam ibra kimse olmuyor zaten Beşiktaş'ta.
Evet, evet.
Beşiktaş kimseyi ibra etmiyor ama bir şey de yapmıyor.
Yeni, yeni moda oldu o.
Bir şey de yapmıyor.
Yapma, evet.
İki, bu transfer döneminde iyi olmadı. Galatasaray liderken, iki senenin şampiyonuyken Morata'yı transfer etti. Lemine'yi transfer etti.
Hı hı.
Daha da oyuncular konuşuluyor. Fenerbahçe e, ikinci sırada ve şampiyonluk yarışına devam ederken, Avrupa'da turu atlamışken dört tane beş tane oyuncu aldı. Diego Carlos, Skriniar, Mimovic, Talisca, Dört tane üst düzey, evet, makas iyice açılıyor.
İyice açılmıyor mu makas hocam?
Beşiktaş'ın da en kötü iki tane, üç tane ilk on bire hemen uyum sağlayabilecek, yani belli bir yaş aralığında böyle yirmi beş yirmi sekiz o yaşlarda, verim yaşlarında, en verimli olduğu yıllarda birkaç tane oyuncu almadı. iki üç tane, iki üç tane oyuncu alması gerekiyor. Ve gecikti. Seçim vardı. Her iki başkan da takımı güçlendireceğiz. Başkan adayı da takımı güçlendireceğiz dediler.
Vaadiyle gelindi tabii.
Bu vaatle geldiler. Biz de şöyle düşündük. Ha, demek ki Sayın Hüseyin Bey'in de e, cebinde bir short list var. Küçük bir listesi var. Yani seçilirsem transfer yapacağım. Sayın Serdar Adalı'nın da bir küçük listesi var. Seçilirsem bu transferleri yapacağım. Ve ortada hiçbir şey yok daha. Ortada hiçbir şey yok.
Bir tek teknik adam seçimi yapıldı.
Bakın en çok ihtiyacı olan, en zor durumda olan Beşiktaş.
Evet.
Henüz daha topa girmedi. Transfer kapandı hocam şeyde, Avrupa'da.
Hı hı.
Ee, üçünde liste, e, bir, bir, birkaç gün içinde Türkiye Ligi için liste verme süresi de olacak.
Bizde kaç gün kaldı? Kadro bu mu yani?
Böyle mi yarışacak Solskjaer? İki buçuk yıl kontrat verdiğiniz teknik direktör.
Ve kusura bakmayın, Solskjaer denenmiş bir teknik adam. elli bir yaşında.
Evet.
Cebinde yeni oyunlar olan bir teknik adam değil. Bakın ben başta bir şey söylemeye çalıştım.
Evet.
Atletik Bilbao maçı kazanıldı. Adama yine süre verilecek şans var. Bir şey demiyorum. Ama cebinde yeni oyun olan bir oyun, teknik adam değil. Beşiktaş'ın yeni bir oyuna ihtiyacı vardı hocam. Ben o ismi söylemiştim. Her neyse. Şimdi yeni oyunu değil. Görmüş, geçirmiş, belli bir deneyim olan elli bir yaşında bir teknik adamla bir şey yapacak. O zaman muhakkak muhakkak kadroya ihtiyacı var Solskjaer'in.
Var.
Yapamaz. Yapamaz. Ve şu ana kadar da
Bak, kadroya ihtiyacı var.
bir transfer oldu mu?
Yani benim bildiğim kadarıyla olmadı.
Ya
Gerçi ön taraf e, daha az sorunlu. Bence asıl sorun orta saha.
orta saha.
Yani asıl sorun orta saha. Ben yani sizce nedir bilmiyorum ama acilen bir e, orta saha, orta saha oyuncusu almak zorunda.
Ya iki kenar ve orta saha yok hocam.
Yani orta sahaya mutlaka oyuncu alınması gerekiyor. Arkaya da oyuncu alınması gerekiyor.
Hı hı.
E, bir tane de minimum bir tane de kanat oyuncusu gerekiyor.
Ya şey üzülüyorum hocam. Bir Beşiktaşlı olarak yani. Rafa gibi bir oyuncu bulmuşsun.
Evet.
Ya doğru oyuncu yanlış zaman.
Evet.
Ya katılır mısın?
Gedson da var. Tabii.
Gedson doğru oyuncu yanlış zaman.
Evet.
Oluşturulamamış takımda çok iyi iki oyuncu mesela.
Evet.
Ama oluşmamış takım.
Takım oluşmadı. Doğru.
Kalede Mert. Acıyorum ya.
Tabii.
Yani hakikaten bunu yani bu organizasyonu yapmak zorunda Beşiktaş yönetimi.
Evet. Derhal.
Derhal.
Aceleyle. Çabuk.
Nedir list? İşte Alman scout başı dediler. Ne oldu?
Geldi mi o?
Geldi mi? Bilmiyorum hocam.
Scout başın gelmesi değil, scout dediğimiz şey oyuncu transfer eden kişi değil midir scouting'in başı yani?
Evet. Scout karar veren yani, yani raporlayan.
Kararı veren, listeyi oluşturan, raporlayan, ha var mı öyle bir rapor?
Evet.
Öyle paylaşılacak veya işte şey olacak.
Evet.
O yüzden Beşiktaş'ın işinin çok zor olduğunu düşünüyorum hocam.
Çok gecikme var ee, ama yanlış yollara da sapmamak gerekiyor. Beşiktaş'ın önceliklerini sıralamak birincisi. Yani teknik anlamda ihtiyaçları sıralamak. Ondan sonra kaliteyi arttıracak takviyeler yapmak.
Kim bu futbol, futbol aklı kim olacak?
Bilmiyorum hocam, şart değil.
Bilmiyorum.
Hoca, hoca yapsın. Yani hocaya sorsunlar.
Hoca yapsın. Tamam futbol aklı olsun, hoca olsun.
Yani o, o, o ha.
Network'üyle, ilişkileriyle, anlatacağı oyunla, kuracağı takımla hoca olsun.
Ha. Şey şart değil. İlla bir spor direktörü veya şef scout o falan gerekmiyor yani.
Şu anda zaten daha palyatif çözümler lazım.
Ee, yani şimdi hocam Fenerbahçe'nin transferlerini söylüyorum.
Ani
Diego Carlos, Skriniar, Talisca. Scout mı? Ne scout'u?
<laughs> Bu adamlar bildiğim ya şey işte.
Ne scout'u? Veya ne sportif direktörü yani? Parayı verince bunları alabiliyorsunuz yani.
Alıyorsun tabii.
Parayı verince kaliteyi satın alabiliyorsunuz. Yani Beşiktaş o dönemde şu anda böyle yakalandı.
Aynen öyle hocam.
Yani yapılanma yapmıyor. Yama yapmaya çalışıyor takıma.
Evet.
Dolayısıyla yani bir sportif direktör veya scout falan bunlara şu anda ihtiyaç yok. Hocaya sorun, orta saha iyi futbolcu alın.
İyi futbolcu alacaksın. İyi topçu.
İyi topçu alın.
Kabaca iyi topçu abi.
Evet. Önce orta sahayla başlamalı diyorum ben. Önce orta saha.
Transfer dönemi kapanıyor artık. Türkiye listeleri verme açısından kapanıyor.
Hı hı.
E çok da geç kalındı artık. Bir anda olacak transfer var mı? Nasıl yapacaklar? Nasıl bu işin içinden çıkacaklar? yirmi beş puan geride. Rakipler daha da güçleniyor.
Hı hı.
Ve Beşiktaş bir heyecan arıyor ama değişen değiş. Devam başkan değişiyor.
Evet.
Başka bir şey olmuyor. Çok e, dediğim gibi bu zor durumdan kim çıkaracak, nasıl çıkaracak, hangi planıyla çıkaracak merakla bekliyoruz.
Hocam Türkiye Kupası var, en azından oraya asılmak ve üçüncülüğü kovalamak.
Tabii. Avrupa bitti. Avrupa bitti. Pardon orayı unuttum.
Evet.
Avrupa'da ilk yirmi dördüncü, yirmi sekizinci mi bitirdi Beşiktaş? Öyle bir şey galiba.
Evet.
İlk yirmi dördüncü, ilk yirmi dörde giremedi.
Evet.
Türkiye Kupası'na asılacak.
Hocam Avrupa'da ilk altmışa giremedi. Yani o ilk altmışa giremedi.
Tabii Şampiyon Ligi'ni katarsak. İlk altmışa giremedi. Yatırım kıyasladığınız zaman ilk altmıştan herhalde içindedir yatırımı, mali.
Ol, olmak zorundaydı.
Harcadığı para ilk altmış içindedir değil mi hocam?
Tabii canım, kesinlikle.
Çok rahat mı?
Tabii rahat.
Rahat.
Hocam
Maliyet fayda olmadı.
şeyler yani adını tam şimdi bütün takımların ismini bilmiyorum da yani Beşiktaş'ın, Fenerbahçe'nin, Galatasaray'ın çok altında bazı ekipler çok daha önlerde bitirdiler yani.
İşte Brest mi? Brest, Brest Şampiyon Ligi'nde üç galibiyet bir beraberlikle çıktı.
Evet.
Real Madrid'e yenildi gerçi de yani.
Öyle. Öyle. U E F A'da da Şampiyonlar Ligi'nde de ekip, ekip, ekipler var.
U E F A'da zaten çok altta ekipler var.
Düşük profilli ekipler var. Beşiktaş en azından şu Türkiye Kupası'nı kovalamalı. Yarışta da üçüncülüğü hedeflemeli. Ama mutlaka Solskjaer'e de eğer iki buçuk yıl kontrat verdinizse ona takımda vermelisiniz. Biraz daha iyi şartlar e, sunabilmelisiniz.
Devre arasında yapamazsınız bu transferi. Çok demoralize olmuş bir antrenörle yeni sezona başlayacaksınız.
Tabii. Ve seçim var.
Ve, ve seçim var. Ve sizin ina-, size inancını kaybedebilecek bir Beşiktaş kamuoyu yaratırsınız tekrar.
Tabii.
Çok bunlar hani geleceğiz olmuyor. Bugünle yarını çok iyi dengelemeniz lazım. Yoksa size vermiyor o krediyi.
Tabii. Evet.
Bakalım nasıl olacak. İlerleyen şeyde konuşacağız tabii. Hafta geldim ben artık hocam.
Tamam, geldiniz.
Onur Turla bırakmam buraya.
Karayip Korsanları.
Sağ açığı bırakmam.
Ha.
Karayip Korsanları'nı bırakıp filmi geldik. <laughs> Haftaya görüşmek üzere diyorum o zaman hocam.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Türkiye'nin en sevilen online marketi Migros Hemen sundu.